Herkese selamlar güzel dostlar. İki maç analiz kanalına hoş geldiniz. on beş Ağustos Perşembe günü için sizlere toplamda dört maç hazırladım. Bu dört maçı değerlendirirken ideal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınızda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır. En sonki videomuzda neler yapmışız, gayet müthiş bir video performansı sizlere sundum. Oynayıp değerlendiren arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Öncelikle Cilos mücadelesinde evet karşılıklı gol varı başarısız olsa da kornerde önermiştim sizlere. Korner tercihi başarılı oldu. Bunu da belirtmek istiyorum. Yine de müthiş bir performans sizlere gösterdim. Birçok arkadaşımız güzel bir şekilde videomuzu izleyerek güzel kazançlar elde etti. Arkadaşlar beğeni sayıları çok az geliyor. Bunun sebebini bilmiyorum ama benim videolarımı, benim analizlerimi beğenmiyorsanız videomu izlemeyin lütfen. Çünkü bizler de burada emek veriyoruz. Kazanınca şak şak olmasın. Çünkü bu işlerde tabii ki kaybetme de oluyor ama bizlerin başarıları varken de videolarımıza gelen beğeni sayıları azken tabii ki bizi mutsuz ediyor. Beğeni atılması bize para kazandırmıyor. Sizlerden de para götürmüyor. O yüzden YouTube algoritması adı altında bu beğenileri rica ediyoruz. Ekranda özel loca grubumuzu görüyorsunuz. Biliyorsunuz ki bizlerle birlikte profesyonel çalışmak isteyen arkadaşlarımızın katılacağı gruplar var. Ücretli gruplarımız. Kısaca oradan bahsedelim. Özel loca müthiş bir ivme aldık yine. Müthiş bir seriyle ilerliyoruz. Pazar günü arkadaşlar on altı bin net kar sağlamıştık. Hafta sonunu on altı bin net karla kapattık. Pazartesi yine dört bin beş yüz T L özel locada net kar firesiz bir şekilde kapattık. Yine salı gününde baktığımız zaman arkadaşlar firesiz bir şekilde kapattık. Yolumuza tam gaz bir şekilde devam ediyoruz. Özel locada günlük bir adet misli kuponu oluyor. En üst paket grubumuz. Kasa kontrolüyle tamamen ilerliyoruz ve bu doğrultuda günlük al çekil yapıp arkadaşlar kasalarımızı çoğaltıyoruz. Ee, ekranda premium grubumuzu görüyorsunuz. Premium'da da müthiş bir ivme aldık. Yine güzel bir kazançta ilerlediğimizi belirtmek istiyorum. Ekranda görmüş olduğunuz kuponlar yine baktığımız zaman pazartesi gününden e, dört bin sekiz yüz net kar sağladık arkadaşlar. Salı gününden de yedi yüz T L net karımız var. Premium grubumuzda da yine aynı şekilde günlük bir ya da iki misli kuponu oluyor. bin ile bin beş yüz T L öneriler genel boyutta premium kuponlarımız e, bu şekilde oluyor ve bu doğrultuda premium'da ilerliyoruz. Özel locaya giren alt paketleri de görebiliyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu çok soruluyor. Özel loca en üst paket grubumuz, yani V I P grubumuz. Özel locadaki gidişatımız bellidir ama alt paketleri de yine yani premium grubunda e, görebiliyor özel locaya giren arkadaşlarımız. E, bu çok sorulduğu için bunu da söylemek istedim. Tamamen kasa kontrolüyle ilerliyoruz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Yaptığımız yine başarıları veya başarısızlıkları birazdan Instagram adresimizi paylaşacağım veya YouTube'un topluluk sekmesine De takip edebilirsiniz. Eğer ki bizlerle birlikte profesyonel çalışmak isteyen arkadaşlarımız kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa yıldız taktiğimiz var. Kasa kontrolüyle tamamen ilerlediğimiz bir model. Bunu uygulamak isteyen arkadaşlarımız ücretli gruplarımız var. Aramıza katılmak istiyorlarsa bizlere ulaşabilecekleri adresi hemen e, göstermek istiyorum arkadaşlar. Instagram, ekranda görmüş olduğunuz gibi iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımdan bizlere ulaşabilirsiniz veya e-mail adresimiz iki maç analiz gmail nokta com üzerinden bizlere ulaşarak hem gruplar hakkında detaylı bilgi de alabilirsiniz hem de gruba katılmak isteyen arkadaşlarımız sosyal içerik üreticiliği yirmi B yasası dahilinde I B A N yoluyla da aramıza katılım sağlayabilir veya katıl butonu aktifse katıl butonu üzerinden de katılım sağlayabilirsiniz. Ama tabii ki I B A N ile bir tık daha arkadaşlar e, indirim de sağlayabiliyorum. Bunu belirtmek istiyorum. E, tabii ki sosyal içerik üreticiliği yirmi B yasası dahilinde I B A N yoluyla ticari hesaplarımıza gönderim yapıyorsunuz arkadaşlar. E, yani kuponlarımızı beğeniyorsanız, bizimle birlikte hareket etmek istiyorsanız, profesyonelce çalışmak isteyen dostlarımız bir aylık paket alabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Ee, hemen hızlı bir şekilde maçlarımıza gelelim arkadaşlar. Öncelikle maçlarımıza gelmeden önce bize her defasında beğeni ve yorum atan arkadaşlarımıza, abilerimize, kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Aynı gemideyiz arkadaşlar. Bizleri izleyen diğer arkadaşlarımız, eğer ki kanalımıza abone değilseniz, eğer ki videolarımızda analizlerimizi beğeniyorsanız lütfen abone olun. Yani takibi alın. Abone olmak parayla değil bu arada arkadaşlar. Kanalı takibi alabilirsiniz abone olarak. Onun dışında beğenilerinizi eksik etmeyin. Bakın YouTube algoritması adı altında istiyorum arkadaşlar. Geri planda kalıyoruz. Yani aynı gemideysek, burası sizin kanalınızsa biz de bir hizmet veriyoruz. Sonuçta emek veriyoruz. Tabii ki yaptığımız işin bir garantisi yok ama yaptığımız başarılar da ortadayken, başarı varken de arkadaşlar beğeni gelmesi tabii ki her şeyden en önemli noktadır. E, çünkü biz de emek vererek video paylaşıyoruz ama bakıyorsun başarı oluyor. Beğeni sayıları çok az. E, o yüzden beğeni atmak arkadaşlar e, size e, bir şey kaybettirmiyor. Bana da bir şey kazandırmıyor. Sadece YouTube algoritması bizden bunu istiyor. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi ilk mücadelemizle başlayalım arkadaşlar. Rapid Wien Trabzonspor. Öncelikle temsilcimiz Trabzonspor'a canı gönülden başarılar diliyorum. İnşallah turu geçen taraf biz oluruz ama zor bir ihtimal. Evet, öyle umut ediyoruz ama bizler gerçekçi boyutta değerlendireceğiz maçı. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ilk mücadele kendi evinde Trabzonspor bence e, Abdullah Hoca'nın yanlış bir kadro e, dizilimiyle sahaya çıkmasından kaynaklı ben tamamen bu maçın kaybedildiğini düşünüyorum. Çünkü ikinci yarı yapmış oldukları hamle oyuncularıyla beraber maçın seyrinin nasıl değişti, nasıl tempo ve pozisyon sayısı arttığını izleyen arkadaşlarımız rahatlıkla görmüştür. E, tabii ki arkadaşlar oyun, futbol anlık reaksiyonlar üzeri olur. E, belirli oyunculara Her defasında güvenemezsin. Her zaman bu oyuncuların performansı değişebilir gün gün. Ama şunu söyleyeceğim. Elindeki mevcut kadroya baktığımız zaman Abdullah Hoca'nın yani ilk on biri bence çok yanlıştı. Bu benim fikrim. E, zaten ikinci yarı değiştirdiği o hamle oyuncularıyla beraber oyuna soktu. Trezeguet olsun vesaire, Nwakaeme vesaire. E şimdi ne oldu? Oyun bir anda değişti. Pozisyon buldun. Ya Trezeguet'in müthiş e, derecede bir pozisyonu vardı. Kaleci çıkardı yani yılın golünü belki de atıyordu. Yani demek istediğim şu ki E, tabii ki bazı şeyler arkadaşlar maç sonrası konuşmak basit oluyor. İnşallah burada dediğim gibi temsilcimiz e, uzatmaya getirir. E, uzatmada penaltılar vesaire derken tur atlarız ama zor bir ihtimal. Yani biraz da gerçekçilik payı düşük burada. Çünkü Rapid Wien avantajlı konumda ve burada zaten Trabzonspor evet maça direkt başladığı gibi Rapid Wien'in üzerine gideceğini düşünmüyorum. Yine Trabzonspor'da bir strateji olacaktır. Çünkü bir sıfır yine maçı uzatmaya getiriyor. iki bir maçı uzatmaya getiriyor. O yüzden burada bir strateji olacaktır. Evet, Rapid Wien dakikalar ilerledikçe pozisyon bulma sayısı da artacaktır. Bu doğrultuda bu maçın bence taraf ve goller yönünden değerlendirmesini riskli buluyorum. Çünkü burada ben dediğim gibi Trabzonspor'dan eğer ki İlk on dakika içerisinde biliyorsunuz arkadaşlar futbol bu. Bir penaltı olur, orasına çarpar, burasına çarpar. Şans eseri bir gol olur. Tamam mı? Maçın seyri değişir. Bunlar zaten teknik adamların beklemedikleri senaryolar. Teknik adamlar bu maça genel boyutta böyle maçlara, ben Trabzonspor'da Abdullah Hoca'nın bu maça açıkça konuşmak gerekirse stratejiye yönelik çıkacağını düşünüyorum. Yani öyle paldır küldür saldıran bir Trabzonspor olacağını düşünmüyorum. Çünkü Rapid Wien cezayı kesebilecek oyuncuları çok. Bakın ilk mücadelede bile çok o kadar çok gol fırsatına girdiler ki yani burada bir de üzerine gidersen yani dört tane Wisla Krakow yaptığını Trabzonspor'a yapar. O yüzden burada temkinli bir futbol bekliyorum Trabzonspor açısından. Rapid Wien için baktığımız zaman avantaj elinde. Ya kardeşim, avantajı olan bir takım ne kadar riske girsin ki? Zaten riske girmesine gerek yok. Genel fırsatları Trabzonspor hediye edecek Rapid Wien'e. Dakikalar ilerledikçe, Trabzonspor gol atamadıkça arkada çok çok açıklar olacak ve burada Rapid Wien cezayı kesebilecek oyunculara sahipler zaten. Ben bu maç için söylediğim gibi ne tarafa girin ne de gol bahisine girin arkadaşlar. Benim buradaki tercihim korner olacak. Yani bu maçta arkadaşlar eğer ki böyle ilk dakikalarda gol olup maç işte dörde beşe gitmediği sürece, yani böyle senaryolar olmadığı sürece korner çok geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bu maç için bence değerlendirilebilecek en ideal tercihin korner olması gerektiğini düşünüyorum. En ideal tercihim sekiz buçuk üstü korner. Gerçekçi boyutta bakacak olursak ben Rapid Wien'in maçı kazanacağını da düşünüyorum.
Ee, o yüzden maç sonu biri de sistem kuponlarınıza yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ama benim ideal tercihim arkadaşlar, en ideal tercihim sekiz buçuk üstü korner olacaktır. Gelelim bir diğer mücadelemize, Victoria Pilsen Cherry Bus mücadelesi isminde belki yanlış telaffuz da etmiş olabilirim. Sorun yok ama şunu söyleyeceğim. İlk mücadele biliyorsunuz ki iki bir sonuçlandı ve Pilsen deplasmanda Cherry Bus karşısında iki bir galip gelerek büyük avantajı sağladı ve şimdi kendi evinde oynayacak. Deplasman takımının kendi evindeki yapmış olduğu hataları rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar. Çünkü burada Victoria Pilsen Çek, Çekya'ydı yanlış hatırlamıyorum. Çekya'nın en iyi takımlarından birisi. Yani zaten kadro e, yapısı bakımından bu takımdan arkadaşlar, yani Cherry Bus'tan e, <laughs> artık neyse ismi e, çok daha iyi bir takım. Yani bunu net bir şekilde söyleyeyim. Sen böyle bir takıma cesur futbol oynarsan kalende golleri görürsün. Yani ben burada zaten baktığımız zaman arkadaşlar deplasman takımı kendi evinde bir sıfır öne geçiyor. Halen de cesur futbol oynamaya devam ediyor. Yani böyle e, teknik adamların ben burada büyük bir hatası olduğunu görüyorum arkadaşlar ilk maçı kaybetmesinde. Çünkü böyle cesur futbol oynama ne yapacaksın? üç tane mi atacaksın? Yani e, zaten bir temkinli bir futbola geçmek zamanı geliyor. Çünkü rakip takımı güçlü. Yani Pilsen güçlü bir takım kardeşim. Temkinli futbola geçmen lazım. E şimdi ne oldu? Halen de cesur futbol oynamaya devam etti. Adamlar bir sıfır geriden gelip iki bir maçı kazandılar. Şimdi hadi gel bu deplasmanda da temkinli futbol oyna. Yani ne olacak burada arkadaşlar? Bu karşılaşmada Pilsen'in zaten en az iki ve gol üzerine çıkabilme olasılığı çok yüksek. Çünkü deplasman takımı ilk maçta da gördük arkadaşlar. Cesur futbol oynadığı zaman saldırgan, yani sürekli gol arayışına girme adına bir futbol oynadıkları zaman gol yeme olasılıklarını gördük. Ve burada da yine aynı senaryo bizleri beklediğini düşünüyorum. Çünkü başka çareleri yok arkadaşlar. Ha şöyle de bir mantık da olabilir arkadaşlar. Yani şöyle bir strateji de olabilir. Yani dur zaten bir sıfır uzatmaya getirir maçı diye temkinli oynayalım bu sefer diye maça da çıkabilirler ama yine de ben Pilsen'in arkadaşlar burada ilk yarıdan zaten örnek amaçlı söylüyorum dakika elliye kadar bir sıfır yapsın maçı, zaten o temkinli futboldan deplasman çıkacak. Yine saldırgan bir futbol oynayacak. Yani yine goller gelme olasılığı yükselecek. Yani iki seçenekte de iki stratejide de arkadaşlar gol çıkma olasılığı çok yüksek bir karşılaşma. O yüzden iki buçuk gol üstü bu karşılaşma için tek tercihim, en ideal tercihim de bu olacaktır. Cercle Buluş e, Molde mücadelesi. Bu arada arkadaşlar bu dört maç kupon değil ama aklınıza yattıysa dört maçı da alıp kupon olarak değerlendirebilirsiniz. Veya içinden iki maç seçip değerlendirebilirsiniz. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi Cercle Buluş arkadaşlar Molde. İlk mücadele üç sıfır net bir skorla Molde galip geldi. Molde'nin elindeki zaten oyuncu karakterist yapılarına baktığımız zaman ofansa yönelik bir futbol e, oynadıklarını rahatlıkla görebiliriz zaten. Ama şimdi Cercle Brugge'un burada arkadaşlar başka çaresi yok.
Yani ilk yarıdan temkinli, ikinci yarı gol atarız diye bir e, durumları söz konusu diye arkadaşlar. Yani Cercle Brugge bu karşılaşmada mecbur gol ve goller üretmesi gerekiyor ve bunu ilk yarıdan bulması gerekiyor. Çünkü deplasman takımında bir yerde arkadaşlar paniğe getirmesi gerekiyor. O yüzden burada arkadaşlar yine goller yönünden sıkıntı çıkmayacak bir karşılaşma bizleri beklediğini düşünüyorum. Ama senaryonun ikincisi de olabilir değil mi? Baktığımız zaman Molde e, Cercle Brugge istediği pozisyonlardan yararlanamaz. Dakikalar ilerler. Halen de gol çıkmaz. O yüzden böyle senaryoda olabilir diye zaten Molde bir yerde cezayı kesecek. Ve bu doğrultuda arkadaşlar hani iki buçuk gol üstü maçı tutuyorum. Temizdir. Ama ben karşılıklı gol vara gideceğim. Çünkü burada zaten Cercle Brugge arkadaşlar e, kalesinde gol yeme yüzdelemesi çok yüksek bu karşılaşmada. Olasılığı da çok yüksek. O yüzden karşılıklı gol var. İlk mücadelede gol atamadı zaten. Ben kendi evinde seyircisi önünde e, gol bulacağını düşünüyorum. Ligde de baktığımız zaman galip geldi. Yani onlar da arkadaşlar bu durumun farkında, elendiklerinin farkında ama futbol bu. Ne olur ne olmaz diye sahada olacaktır. Mücadelesini verecektir ama buradaki temel boyut karşılıklı gol var olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Cercle Brugge yani bu maça çıkıp dur işte bir rolanti, işte rolanti bir futbol, işte stratejiye yönelik bir futbol diye çıkmayacak kardeşim. Ofans sürekli gol bulma arayışıyla çıkması gerekiyor. Hem de seyir zevki adı altında bakacak olursak izleyenlere de arkadaşlar e, zevk versin. E, bazen böyle saçma sapan şey oluyor. Adam üç sıfır yenilmiş mesela, maça çıkıyor. Sanki dersin ilk mücadele iki sıfır kazanmış. Maç iki buçuk gol altı bitiyor. Yani ben bunlara gülüyorum ya. Bunlar gerçekten hani bunların teknik adamlarına gülüyorum açıkça konuşayım. E, tabii ki mücadele yüksektir. Pozisyona girersin atamazsın, şans. Ama burada beklentim arkadaşlar karşılıklı gol var. Zaten temiz geleceğini düşünüyorum. Fikstürde yine en güzel karşılıklı gol var karşılaşmalarından bir tanesi. iki buçuk üstü de geleceğini e, düşünüyorum ama üç sıfır bir tarafın bu sefer yeneceğini düşünmediğimden dolayı karşılıklı gol var idealdir. Karşılıklı gol var ve iki buçuk gol üstünde bir tık risk arttırmak isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Lugano Partizan. Bu arada bu karşılaşmanın galibi e, hani tur atlayanı Beşiktaş'ımızın rakibi olacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Büyük olasılıkla ben Lugano'yu bekliyorum arkadaşlar. E, zaten burada biliyorsunuz kendi evinde arkadaşlar Fenerbahçe ile yapmış olduğu karşılaşma olsun, hem ligdeki yapmış olduğu karşılaşmalar olsun. Sun için bu arada Lugano'nun sahası. E, Lugano'nun arkadaşlar ofans kalitesi ve gol üretmede sıkıntı yaşamadığını, maçlarda net gol fırsatlarına leblebi gibi <laughs> yani leblebi yermiş gibi girdiğini e, söyleyebilirim. O yüzden e, burada ben fantazi aramayacağım. Maçı evet yine iki buçuk gol üstüne çok yatkın bir karşılaşma ama ben iki buçuk üstüne getirecek olan tarafın Lugano olduğunu düşünüyorum. O yüzden ev bir buçuk gol üstü. Maçı da bir tutuyorum bu arada arkadaşlar. Ev bir buçuk gol üstü en ideal tercihim. İsteyen arkadaşlarımız maç sonu bir de alabilir ama e, ben yine ev bir buçuk gol üstüne gidiyorum. Hem de oranı da arttırmış oluruz. Zaten en az iki gol bekliyorum Lugano'dan.
Ee, en ideal tercihim de bu yönde olacak. Videomuzu sonlandırıyorum. Lütfen beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.